Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey, nasılsınız? Umarım bugün sizlerle beraber Beşiktaş'ı bakalım yeni transferleriyle birlikte biz de birazcık katkı yaparak bakalım şey olabilecek mi? Ligi kazanabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Kanala aktif abone olmayı unutmayın. Belki şampiyon olur Beşiktaş. Ben şu an şöyle kadroyu ayarladım. Hiç bu kadroyu ellemeyeceğim. En iyi alalım. Birazcık değişiklik yaptı. Gedson falan gitti biliyorsunuz. Semih Kılıçsoy bugün gitti. Şimdi bu sezon hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Diğer sezon bakalım ne olacak. Diğer sezon ayarlayacağız. Ha, 20.000 şeyimiz soranlar alacak paramı. Ona hiç şey yapmayacağız. Harry Kane'i veriyor bize bir hafta boyunca. Orkun Kökçü 30 milyon teklif var ama bu sezon dediğimiz gibi hiçbir şey yapmayarak reddediyoruz. Bunu reddediyorum. Necip Uysal'ı ben size verir miyim? Şimdi başlayalım bakalım. Hadi. Oo, ilk maçtan aldık. Süper Kupayı ilk maçtan aldık. Güzel. Bu güzeldi. Şimdi lige başlayalım ama şunu başka bir yere koysam. Şöyle bir yerde dursa daha iyi olur gibime geliyor. Svensson sakatlandı. Kim oynuyor onun yerine? Doğru, Onur Bulut var. Yedekleri fazla tutacağım arkadaşlar. Yani hem genç oyuncu alacağız diğer sezon. Bu sezon hiçbir şey yapmıyoruz. Transfer ara sezonunda bile yapmayacağım transfer. Bakalım hem bu sezon Beşiktaş neler yapmış göreceğiz. Oğlum 1-1 kalma beraber ya. Daha kaçıncı maçtayız ya. Ama o 2-1 son anda kazandık. Şu an birinci gidiyoruz. Romulo maçı kazandırdı onlara. Biraz hızlandırırım arkadaşlar. Playoff'lar. Efecan Karaca. Mustafa Hekimoğlu'na bak, 4 gol attı. Bu kolay zaten. Kazansak da kazanmasak da bir şey yok. Playoff'lara bakalım. Dur, bunlara en son bakacağım. Büyük ihtimalle çok zorlar da geldi. Oğlum bunu kazanalım. Beşiktaş ne yaptın sen ya? Ulusal Kupayı bu sezon bakmıyoruz arkadaşlar. Zaten bu lig kupa hedefimiz var. Ozan Tufan. Bu sezon kötü arkadaşlar. İlla transfer yapmak lazım. Zaten sağ bek, sol bek yok. David Jurasek yok arkadaşlar. O yüzden Masuaku ile devam ediyorum. Bunu söylemiş olayım.
Önce başka transfer yapmadık. Gedson gitti biliyorsunuz. Semih Kılıçsoy gitti. Abraham'la Orkun Kökçü geldi sadece. Onları yapıyoruz. Bir de Immobile gitmişti. Onu da kadrodan kaldırdım. Şöyle şey yapayım da ayarlayayım. Allah bayağı aradaki falan açıldı. Her maçımızı kazanmamız lazım. Bu arada arkadaşlar Chamberlain'de bir şey olacak diyorlar. FES. Ama bilmiyorum. Tazminat çok istiyor galiba. Bakalım buna yenilmeyelim bu. Ama bunda hep biz yeniliyoruz ya. Bu şerefsizlere hep yeniliyoruz. Neyse. Adana Demirspor'a kazanırız herhalde. <clears throat> Abraham'a bak be. Hat-trick yapıyor adam. Ama adam hat-trick yapıyor da şeyde yok hiç. Ligde sıralamada. Oğlum çok kötüyüz Avrupa'da. Allah'a bakın arkadaşlar, Avrupa'da çok kötüyüz. Bilmiyorum ne yapacağız. Bir galibiyet alalım sonunda ya. İsmini duymadığımız takımlardan. Bilmiyorum kazanabilir miyiz? 3-0 ne oldu 3-0 ya? Şimdi burada transfer yapacağız arkadaşlar. Ama bak şu an Paris'te ben bu teklife verirdim ama maalesef yapmıyoruz. Onu söyleyeyim. Oğlum Bodrum'la beraberlik ne demek ya? Sen koskoca Beşiktaş'sın. Ah, yanlışlıkla oynaya bastık. Neyse bununla oynayacağız artık. Tammy Abraham 90 mı giyiyordu Beşiktaş'ta? Tammy Abraham. Dakika bir gol bir. Mesela Adalı 2-3 transfer daha yapacak gibime geliyor. Ah lan Abraham atamadı. Tammy Abraham bunu atamadı ama bunu attı. Tammy Abraham gol kralı olur mu arkadaşlar? Tammy Abraham, haydi haydi Abraham.
Bunu da attı. Svensson da asist kralı olacak herhalde. Chamberlain ne yaptım be? Onu korusaydı iyiydi. Bence 4-0 bitecek, biz kazanacağız. Tahminim doğru mu çıkacak bakalım. Ver şunu. Vur bomboş kaleye, gol. Tammy Abraham 4 tane gol attı. Dedim size 4-0 bitecek diye. Aynen 4-0 bitti. Bakalım şu an piyasa değerimiz 125 milyon. Aynen. Gedson falan gitti ya, bayağı şey oldu. Bak kötü kadroyla bunu aldık. Ama şu anda kötü kadromuz, kanat yok. Ama 4-1 aldık ha. Vay be. Yani ismini duymadığımız takımlara yeniliyoruz ama Atletico Bilbao'yu alıyoruz. Değişik bir kulüp. Maç seçiyorlar. Tammy Abraham gol krallığında 3. sırada. Hiç bakmıyorum iş tekliflerine. Direkt Beşiktaş'ıma. Porto zor. Porto 2-0 alır. Dedim ama aldık ha Tammy Abraham'la. Beşiktaş tamam. Ayağı sağlam artık. Kazanıyoruz ya şu an. Allah'a şükürler olsun. Bayağı iyiyiz şu an. Tabi ligde iyi değiliz de Avrupa'da iyi gibiyiz şu an. Maçları kazanıyoruz. Birazcık enerji basalım. Arada bir basıyoruz. Ulan ligde niye böyleyiz onu bilmiyorum. Bizim hedefimiz ligde ama. Bu da olmadı. Burada bakalım bunu kazanabilecekler mi? Bu da olmadı. Bunu Rafa Silva. Ama Rafa Silva'yı biz bu maçı hiç görmedik ha bu aralar. Rafa Silva'nın kaç golü? Orkun yapma Orkun. Rafa Silva'nın kaç şeyi var? Golü pardon buradan değildi değil mi? Ulan dur. Yanlış yere basıp duruyorum. Tammy Abraham 18, Rafa Silva 12 ama ben hiç Rafa Silva'yı öyle görmedim. Şimdi bakalım bir. Orkun sakatsa kim sokacağız biliyor musun? Ben bak şöyle Demir'e buraya alacağım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bence böyle daha iyi.
Aksel Uçan etki yaptı orada. Ama DMRG tıknaz yapabilir mi bilmiyorum. O playoff'ta da kazandık turu. Yani kazanmadık da. İlk tur 1-0 öndeyiz. Bununla berabere kaldık. Orkun Kökçü sakatlıktan döndü. Ben şeyleri göremedim sanki, değil mi? Göstersene bir de. Aynen bak. Kenny Ara yok. Demir'e tıkla şey yok öteki. Neydi adı? Elen Ricardo. Maça çıkmadı ya bak, ismini unutuyorum artık. Bakalım bunu kazanabileceğiz mi? Ah be, 2-1. Porto geldi. Son 16. Orkun attı. Onun haricinde bakalım diğer maç ne olacak? Bu 3-0. 3-1. 3 olmadık ya. Bunu alırız diye düşünüyorum. Salih Uçan hat-trick yapar mı? Salih Uçan 2 gol. Şunu basacağım arkadaşlar. En azından Avrupa'da bir güç basalım ama hadi lan kazan Beşiktaş. Hayır ya Beşiktaş yapma ya. Salih Uçan. Oo, 6-7 gol attık. Bayağı attık ha. 810k güzel. Bununla tamam. Bu da güzel. Tamam. Kaçıncıyız şu an? Üçüncüyüz. Ama yok. Bu sene şampiyon zor oluruz. Puan farkına tam bakmadım. Rafa Silva hat-trick. 10 puan var ya. Kazanalım bari Fenerbahçe olsun. <laughs> Hasreti gitsin. Oğlum 6-2 ne ya? Allah bu sezon kupa alamadık, kovulacağız yönetim tarafından. GS Ligi kazandı. İkinci olur muyuz? 3 puan var. Fener'le maçımız yok değil mi yaptık?
Lig böyle bitti. Arkadaşlar bu Beşiktaş'ın yeni transferlerle yaptığıydı. Şimdi de ben kendim transferler yapacağım sizin gözünüzün önünde. Bakalım kazanabileceğiz mi? Altın ayakkabı buna gitti. Aynen. Mbappe yılın oyuncusu. Mutlu. Şimdi arkadaşlar biz de bir transfer yapalım. Bir de bir sezon öyle oynayalım. İsterseniz Beşiktaş'ı 5 sezon ilerletebilirim. Yani Tayyip Talha'yı yüksek teklif vermiş. Saat çok iyi fiyat. Bir hazırlık maçı yapacağım arkadaşlar. Transferlerden önce. Bir tekliflere bakmam lazım. Teklif gelmedi ha. Şimdi ben bir arkadaşlar bu dizilişi beğenmiyorum. Bu diziliş en iyisi ama kanat yok. Muç solda oynatsa bir yedek sol kanat alsak. Ucuzlardan alacağım. Genç yetenek. Emircan yok. 19 yaşında iyi bu ya. 2.1 teklif etsek gelir bana göre. Kabul etti teklifimizi. Şimdi beğenmediğim kim var? Ömer'i sat. Ömer kim oğlum? Yeni mi geldi? Kaleciyi değiştireceğiz ama Mert sat emekli olmasın. Paulista'yı sat. Paulista gerçi yedek olabilirdi ama. Kim satalım başka? Şu anlık bir satmayalım. Şimdi stoper bakacağız. Bu bizim için iyi olacaktır. Kanat sağ kanat. En önemlilerden biri sağ kanat. Bunda genç yetenek baksak ciromuz edecek mi ama? Bunu da aldık mı bu iş tamamdır. Yedeğe birazcık yüklenseydik iyiydi ama yedeklerimiz güzel ya, bence öyle kötü değil. Tabii ki takıma bir orta saha lazım. Ama dur ilk maç yanlışlıkla biz oynuyoruz. Neyse bir oynayalım arkadaşlar da. O video böyle çok uzun olmasın. Bir daha isterseniz bu yaptı hataya bak. Bir daha isterseniz arkadaşlar Beşiktaş'ı 5 sezon yönetebiliriz. Ya da isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz takımı yönetebiliriz.
Tammy Abraham çok kötü vurdu. Ben yapamadım o falsoyu orada. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomuz bayağı izlendi. World Soccer Champions ile ilgili. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ama az like geldi ya. 1000 izlendi. 10 like geldi. Şu like oranını birazcık daha yüksek tutarsak ama. Aa dur, ben kaleci almadım değil mi? Ulan parayı çatır çutur harcadık ya. Vallahi billahi. Şimdi şöyle atsak. Olmadı olmadı olmadı. 1-1 şu an. Tammy Abraham gol. Penaltıdan da olsa gol. Ama Shakhtar'a yenilmesek güzeldi. Haydi Beşiktaş, haydi Beşiktaş, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi Beşiktaş. Atak yemeyelim son dakika. Güzel. 2-1 kazandık. Şimdi arkadaşlar şu devre arasında güzel bir transferler yapacağım. Yorumlara yazın. İsterseniz bu kadrodan devam ederiz. Ya da isterseniz başka bir kadro, yeni bir şey açarız. Beşiktaş'la ilgili veya farklı bir takımlarla ilgili. Oradan sıfırdan başlayarak yukarı doğru yükseliriz. Ama şu an açamam seni. Ben şurayı ilerletip geleyim arkadaşlar. Siz de beklemeyin fazla. Evet arkadaşlar, bayağı ilerledim. Size şimdi ligi göstereyim. 2 puanla Fener'in aşağısındayız ama bizim bir maç fazlamız var. İnşallah kaybeder Fener. Avrupa'yı buradan gösteremiyorum galiba. Bakalım şeylere. Şimdi Salih Uçan'ı ben vereceğim. Bunu da versek verelim ya. Şu an sıkıntılı bir durumdayız. Hemen bir stoper. Şöyle bakalım hemen. Bir üstüne baksak yüksek mi gelir bunlar bize? Onlar yüksek gelir arkadaşlar. En iyisi şu 20 yaşındakini alalım. 15 milyon teklif etsek verir mi? Verdi. Şimdi biz Salih Uçan yerine birini alalım. Orta saha genç yetenek. Orta sahaya da genç aldık mı? Biraz daha genç yok muydu ya? Neyse. Vanessa'dan alalım yine.
O zaman bir tek şeyine bakacağız. 19 yaşında ne güzel. Bunu alalım. Bir de arkadaşlar yaşı fark etmez. Bir sol bek alalım. Masuaku ile olmaz. Bak şu çok güzelmiş. 7 milyon fazla ettik. Neyse. 8 milyona gelmiş oldu. Sağ bek genç yetenek. Yüksek kaçar, bayağı kaçar yüksek. Ya da şöyle yaparız. Daha yükseğe gel. Kiralarız bir sezon. En azından şu sıkıntılı durumdan bizi belki kurtarırlar. Çok video uzun olmasın diye ilk devreyi çekmedim. İkinci devreyi çekiyorum. Bakalım. Umarım ligde birinci oluruz, kazanırız. Avrupa'da zor ama olsun. Orkun'umuz sağ olsun. Avrupa zor arkadaşlar ama bilmiyorum. Diğer sezon yani diğer şey videoda Beşiktaş'la ilgili çekersek kazanmayı planlıyorum Avrupa'yı da. Oraya geç. Dinamo Kiev'i alır mıyız? Aldık valla. Güzel. Gaziantep'i alır mıyız? Lütfen alalım. İşte bak ben bunu sevmiyorum ya. Nasıl berabere kalıyoruz? Bunu aldık güzel. Rafa Silva'yı da satmam lazım ama teklif gelmesini bekliyorum. Yaşlandı bayağı. Bu arada güzel kazandık. Nicholas Jackson. Ama direkt çıkarız ha. Bakalım bu ne yapacağız burada? Ya 2-2 kalma berabere ya. Herkes önümüze geçti bizim. Beşiktaş'ta bu sorunu var işte. Bilmiyorum. Güzel transferler yaptım. Bak takımın değerine bak. 200 milyon ne? 195 milyon. Yani Chelsea alan adam Alanyaspor'a kaybediyor ya da Başakşehir'le berabere kalıyor. Değişik ama güzel iş şu an bak. Samsun'u aldık. Eyüp'ü de alalım. Eyüp'ü de aldık 6, 7-0 hatta. Bunu alır mıyız? Bunu da aldık 3-0 güzel. İyi de 5. yüz ha. Bak Kocaeli iyi aldık son anda ama.
Balıkesir Bandırma. Böyle bir şarkı vardı. 3-0 aldık, bunu da güzel. Kaç puan fark var? 8 mi? Al işte Galatasaray geldi. Bu takım nasıl bize böyle atabiliyor bilmiyorum. Tammy Abraham 23 gol atmış bu arada. Güzel atmış yani. Çeyrek finalde Trabzon'la beraberlik. Dur, sakatlıkları yapmıyorduk öyle. Hadi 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 kazan kazan kazan. Fener galiba 12-13 senelik hasretine kavuşacak. İyi bari Trabzon'u son anda aldık. Bari Ziraat alalım ya. Ziraat Türkiye Kupası'nı. Son altıdan Leipzig'le eşleştik ama ilk maç beraberlik. Almanya takımıydı galiba o. Bilmiyorum valla. Sivas'la beraberlik. Biraz yedekleri oynatıyorum bilerek. Ama yedekleri oynayınca da böyle oluyor. Ana kadroyla oynayalım. Full kadro. Ama yok, 2-0 kaybettik ya. Tek umudumuz şu an Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa olacak. Eğer Ziraat alırsak Süper Kupayı, bilmiyorum, Süper Kupayı da alabilir miyiz? Ziraatı bile zor. Ama ya emin değilim ama valla. Ulusal Kupa yarı final Galatasaray. 2-1 belki çevirebilirsek. O zor çevirmek ihtimalimiz ama bilmiyorum. Hadi. Adamlar 2 gol ne ara attı ya. Ziraat da gitti arkadaşlar. Lig de zaten bitmişti değil mi? Bakalım aynen. 11 puan fark var. Hatta ne 11'e? 15. Ne ara açıldı o fark? Onu da bilmiyorum ha.
Tammy Abraham kaç gol atmış ligde? 26. Takımımızın değeri kaç olmuş? 213 milyon. Şimdi benim aldığım oyunculara bir bakacağım. Bakalım değerlenen var mı? Değerlenen çok fazla. Genç yeteneklerden. Ziraatı Galatasaray aldı. Onlar zaten. İtalya 2018 ve 2021 yılları arasında 37 maçta bir milli takım. Geçtim vallahi direkt. Mbappe, Donnarumma, Bellingham. Hocamız da hep mutlu bize. Takım şeyi. Necip Kaptan gitti. Bu teklifi bekliyordum, satacağım. Ama bu kariyerin de burada sonuna gelmiş olduk. Bir bakalım bakalım. Değerlenen çok var mı? Bunu sol beki 5 milyon almıştık. 6.9 olmuş. 10 milyon almıştık. 13 milyon olmuş. Demir Getir'den 8.4. Orkun 33 milyon. İllas 16 milyon olmuş. Onu almıştık onda. Tim Abraham 14. Lewis Miley 13 milyon olmuş. O da 10 milyon almıştık. Oscar'ı da kaç almıştık? 8.4 olmuş. Bilmiyorum. Mustafa zaten 4 olmuş. Ya şu hazırlık maçlarını da oynayalım ya. <laughs> Oo bak bayağı büyük teklif geldi. Bu ne? Direkt Avrupa Ligi'nde. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İsterseniz yorumlara yazın. Burada devam edelim 5 sezonda. Ya da isterseniz farklı bir kariyerle devam edelim. Siz takımlar olur. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.